Bir şey. Evet, siz buranın sahibisiniz. Bu okullar, bu mektepler sizler için, sizlerin geleceği için hazırlanmış devlet tarafından, yerel yönetimler tarafından, halkımız tarafından sizlerin kazanımız için emrinize tahsis edilmiş. Öncelikle yaptığım görev, Beykoz Belediye Başkanlığı görevini yapıyorum. Uzun yıllardır Beykozluyum. bin dokuz yüz elli altı yılından beri Beykoz'da ikamet ediyorum. Hemen yanı başınızda Soğuksu Mahallesi'nde hiç farklı yere gitmeden yıllarca burada oturuyorum. Evim şu anda yine orada. Hayatımızı bu Beykoz'da devam ettirdik. Ettirmeye de çalışıyoruz inşallah. Üçüncü dönemdir Beykoz Belediye Başkanıyım. Onun öncesinde mesleğim mali müşavirim. Uzun yıllar o hizmeti yaptım. Bir ara S S K Hastanesi, eski S S K, şimdiki Paşabahçe Devlet Hastanesi'nde görev yapmıştım üç yıl boyunca. Kısa bir dönem öğretmenlik yaptım. Halen o dönem yaptığım öğret-, öğretmenimden öğrencilerimle buluştuklarım olur. Gelirler, hocam dedikleri zaman insanın içi başka türlü oluyor. Belediye başkanlığıyla hocalığı eğer hangisi derseniz ikisi de güzeldir ama hocalık şeyi çok daha farklı bir şeydir. Öğretmenlik çok anlamlı ve çok değerlidir. Öğretenlerdir. Ne demiş Hazreti Ali? Bir güzel sözü var. Bana bir harf öğretenin ben kölesi olurum demişti. Öyle bir güzel sözü var. Demek ki öğretmek çok önemli bir şeydir. Dolayısıyla öğretmenler, hocalar, öğreten insanlar çok değerli insanlardır. Eminim ki sizler de yıllar sonra sizlere bir şeyler öğreten hocalarınızı asla unutmayacaksınız. Onları hep hayırla yad edeceksiniz ve iyi düşüneceksiniz onlar hakkında. E mutlaka insanın öğretim boyunca, süresi boyunca sıkıntılı olduğu hocaları da olur. Ama siz bilirsiniz ki o öğretmenin hatırına, öğrenmiş olmanın hatırına her zaman sıkıntılı olan bir hocamız dahi olsa onun da problemleri olduğu hiç insandır. Akıldan çıkartmamak lazım. Hep iyi hatırlamak lazım. Çünkü bizleri büyüten, öğreten, hayata hazırlayan <clears throat> o insanlarla ilgili bizim söyleyecek tek sözümüz onlar hakkında hayır dilemek olur. Değerli gençler, Beykoz nüfus itibariyle iki yüz elli bin nüfusu olan bir ilçemiz. Tabiat harikası bir yer. Allah'ın lütfettiği, sonsuz nimetler verdiği bir bölge. Tabii bu kadar bölgenin kendine mahsus problemleri de var. <clears throat> O problemlerin başında sizlerin kafasını yormayacağım. Mutlaka sıkıntılarımız oluyor. Bunları bu dönem özellikle iki bin dokuzdan, iki bin dörtten başlayan bir gayretle iki bin dokuz ve şimdi iki bin on dörtte tekrar bu görev bize halkımız tarafından tevdi edildi. Seçilmiş olarak geldik ve Beykoz'u inşallah ümit ediyorum ki bu yılın sonunda, pardon bu dönemin sonunda Beykoz İstanbul ilçeleri arasında çok aranılan ve üzerinde göz bebeği bakılan bir ilçe olacak. Çünkü projelerimizle Beykoz'a hayat vermeye çalışıyoruz. Mülkiyet problemini ciddi oranda sizin içinde bulunduğu bölge dahil olmak üzere çözmeye çalışıyoruz. İmar konusunu adımlar attık, yavaş yavaş çözüyoruz. Ve iki bin on dokuza geldiğimizde Beykoz İstanbul'da çok farklı bölge olacak. Şu anda bile bölgemize gösterilen ilgi ve yakınlık da bunun bir göstergesidir. Eğitime Beykoz'da çok özel hassasiyet gösteriyoruz. Daha önceki kaymakamımız Aydın Ergün Bey'in gayretleri, şimdi kaymakamımız Süleyman Erdoğan Bey'in gayretleri, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Kazım Bozbey'in daha önceki arkadaşımızın gayretleri, Beykoz'da eğitimde bizim sıçrama yapmamız lazım. Çok farklı noktalara gelmemiz lazım. Beykoz bunu hak ediyor. Başka ilçelerde okul yapacak alan bile bulamazlarken biz Beykoz'da kurduğumuz güzel ilişkilerle fevkalade okullar yapacak alanlar bulmak bizlere nasip oldu. Bugün arsa, yani iş yaptırmakta kaynak noktasında belki eksik var ama <clears throat> okul yaptırma noktasında veya yer noktasında çok az sıkıntımız var. Genelde yerimiz var. Yeni okullarla ileriki dönem içerisinde farklı noktalara geleceğiz. Gençlere ihtiyacı olan spor tesislerinin yapımı ile ilgili özel gayretler içerisindeyiz. Beykoz'u kısa bir zaman sonra, birkaç yıl sonra spor merkezlerinin ve spor alanlarının zenginliği itibariyle tanınan bir ilçe olarak göreceksiniz. Ve tabii ki esasımızda çocuklarımızın burada çok kaliteli bir eğitim almış olarak çıkmalarıdır. Yani yönetecek insanlar vasfında çıkmanızı hep arzuluyoruz. İstikbale iyi bakan gençler olmanızı istiyoruz. Buradaki çocuklarımızın hem bu bölge, bölgeyi hem de farklı bölgelerde iyi, isterse ilim sahasında olsun, üniversitelerde olsun, isterse başka teknik alanlarda olsun, isterse yönetim anlayışı içerisinde yönetim alanlarında olsun, hepimizin bir yere gelmelerini istiyoruz. Bu mümkün. Beykoz bir üniversite kenti yapmak için adım attık ve onun bugün semeresini gördük. Beykoz geldiğimiz iki bin dokuz yılında sadece Lojistik Meslek Yüksekokulu ve Marmara Üniversitesi'nin çok az bir bölümü bizdeydi. Bugün Marmara'nın Üniversitesi Siyasal Bilgiler, İşletme İktisat dahil olmak üzere bölümleri ciddi anlamda bölgemize kazandırıldı. Ve okulların tamirini, bakımını biz yaptık, gerçekleştirdik belediye olarak kıt imkanlarımıza rağmen bir üniversite kazandık. Özellikle Türkiye-Alman Üniversitesi buraya gelmesi çok ciddi adım attık, gayret ettik. Büyükelçiyle kurduğumuz diyalog sayesinde vatandaşı başka yere gitmesini önlemiş olduk ve Beykoz'u sevdirdik kendilerine. Yine bir Almanya'da Müniheimer Ruhr bölgesinde bir kardeş belediyemiz var. Onlar da konu yakın ilişkilerle Almanların Beykoz'da üniversite kurma taleplerini gündeme taşıdık ve bir devlet üniversitesi, Türk-Alman Üniversitesi şu anda ikinci yıl olarak eğitime devam ediyorlar. Beykoz bir üniversite sahibi daha oldu ve çok teknik, teknoloji, yüksek teknoloji olan bir üniversite olacak. Hukuk var, işletme, iktisat var ama esasında çok ciddi teknolojik e, gücü olan bir üniversite olarak ortaya çıkacak. Almanca ve Türkçe eğitim yapacak, İngilizce de var. Evet, çok vasıflı bir üniversite olacak. İnanıyorum ki yarın belki bir Boğaziçi, bir ODTÜ gibi vasıflı bir üniversiteyi kazandırmış olmanın burada biz hazzını yaşıyoruz. <clears throat> Bir önemli üniversite, belki farkındasınız. Medipol Sağlık Üniversitesi şu anda bölgemizde aşağı yukarı yedi ayrı fakülteyle kurulacak olan devasa bir hastanesi, araştırma hastanesi, dört yüz yataklı bir hastanesiyle birlikte Kavacık'ta bizim üzerinde durduğumuz, alacağımız bir yeri biz o hakkımızı bıraktık. Dedik ki buraya bir üniversite daha gelsin. En az on binden fazla öğrencinin okuyacağı bir mekan Beykoz kazansın dedik. Kendi hakkımızı bıraktık ve üniversite vakfına arsanın tahsisinde aracılık ettik. Bugün de onların plan ve projeleri çıktı, ruhsatları verdik. Bir kısmını eğitime kazandırdılar, şu anda eğitim yapıyorlar. Ama esas hastane ve idari binanın imalatına şu anda başlıyorlar. Bittiği zaman Beykoz çok özel bir üniversite kazanmış olacak. Medipol Vakıf Sağlık e, Vakıf Üniversitesi bölgede İstanbul'da çok ender yüksek teknoloji kullanan hastanesiyle birlikte İstanbul'un çekim merkezi olacak. Böyle bir yere kavuşmak cidden özel bir e, haz insana verir. Onun yanında Galatasaray'ın bizim burada bir üniversiteyle ilgili düşünceleri var. Yine hemen bizim Ali Bahadır'da bir yerimiz var. Geçici olarak orası Yıldız Teknik Üniversitesi bir anlaşma yapılmış. Zannediyorum onlar da eğer o sözlerinin üzerine durur ve sadık olurlarsa orada da yine bir araştırma merkezi bölgemize kazandıracağız. Bütün bunlardaki maksadımız Beykoz'u bir eğitim kenti haline getirmektir. Beş tane üniversitenin olduğu, yine çok özel bir kampüs inşaatıyla birlikte altı tane lisenin yer alacağı, hemen Alman Üniversitesi'nin karşısında bir mekan gerçekleştirilecek. yüz kırk dönüm ormandan kazandırdığımız araziyle birlikte Beykoz'da altı ayrı özel lise, ilçe Milli Eğitim Büro konuyu biliyorlar. Hazırlıkları yapılıyor. Kısa zamanda başlayacak ve bitecek. Beykoz tam bir eğitim kenti olacak. Özellikle Türk-Alman Üniversitesi karşısındaki bu mekanla birlikte hemen onun yanında devasa bir spor kompleksine, Şahinkaya Spor Kompleksi Stadyumu, Olimpik Yüzme Havuzu için kapalı spor salonu birlikte Beykoz tam bir gençlik merkezi olacak.
Bütün bunlardaki maksadımız, dedim ya, Beykoz'u biz eskiden sadece fabrikalar hatırlardık. Belki birçoğunun amcası veya büyüklerinden Beykoz'un fabrikada çalışan insanlar da vardı. Belki bir kısım Beykoz'un içine geldiğiniz için bu konuyu bilmeyebilirsiniz. Beykoz bir sanayi kentiydi. Devasa üç tane, dört tane fabrikası vardı. Onunla hatırlanırdı. Paşabahçe camla, tekelle, artı deri kundura sanayisiyle birlikte hatırlanan bir ilçeydi. Ama onlar Boğaz Kanunu gereği kaldırılınca Beykoz biraz eli kolu budanan bir ilçe haline geldi. Ama şimdi toparlanıyoruz. Dört tane üniversitesiyle beşincisini de bekliyoruz. Arkasından diğer oluşacak olan turizme yönelik tesislerle birlikte Beykoz devasa bir ilçe.